Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Al Mustafa.
Ne oldu Mustafa? Buldunuz mu o tüccarı?
Taşlıcalı peşinde. Hünkârımız kendi muhafızlarının da onunla gitmesini istedi. Anlaşılan benden kuşkulanıyor.
Hayır. Sakın aklına böyle şeyler getirme. Hünkârımız sadece o hainin kim olduğunu bulmak istiyor.
Ben gördüm validem. Babamın bana nasıl baktığını gördüm. O an yer yarılsaydı içine girseydim keşke. Mehmet benim kardeşim. Canımdan bir parça. Ona kıyabileceğimi nasıl düşünür?
Hürrem girmiştir aklına. Allah bilir neler anlatıyordur şimdi. İnşallah Mehmet iyileşir. Aksi halde töhmet altında kalacağız.
Validem, bana doğruyu söyleyin. Bu hadiseyle sizin bir alakanız var mı?
Mustafa.
Bana hakikati söyleyin validem. Bunu siz mi yaptınız?
Hayır oğlum. Ben yapmadım. Senin istikbalini tehlikeye atacak hiçbir hadise içinde yer almadım. Almam.
Kardeşim bizi çok korkuttun. Seni iyi gördüm ya dünyalar benim oldu.
Kimdi onlar abi? Neden öldürmek istediler seni?
Abini değil Mehmet. Seni öldürmek istediler.
Hayır validem. Abim önümdeydi. Konuşuyorduk. Birden gördüm onu. Abimi çekmek isterken geldi ok.
Kardeşim. O halde sana bir can borcum var.
Sen de olsan aynı şeyi yapardın.
Lakin bulmak imkansız. Belli ki şehri terk etmiş.
Bırak şimdi onu. Epey vakit geçti. Babam bugün değilse yarın malumat ister. Gönder artık şu hatun. Neyi bekliyorsun?
Bu hadisede onun bir günahı yok.
Babanın tavrı malumun. Lala'yla da konuşmuş. Derhal çözülecek bu mesele. Bir hatun yüzünden istikbalini tehlikeye atmana müsaade etmem. Ayrıca merak etme. Eli boş yollamayız hatunu. O da ailesi de refah içinde yaşar.
Benim yerimde babam olsa ne yapardı validem? Hürrem Sultan için yaptıklarını düşününce bunun cevabı belli, öyle değil mi?
Baban şehzade değil. Aldığı kararları hiç kimse tartışamaz. Ayrıca şehzade olduğu zamanları da en iyi ben biliyorum. Ne olursa olsun asla rahmetli Sultan Selim'le ayrı düşmedi. Onunla arasını açacak hatalardan hep uzak durdu. Senin de yapman gereken bu.
Bana biraz vakit verin validem. Emin olun en doğru kararı vereceğim.
Sultanım.
Çık dışarı.
Nedir bu öfkeniz validem?
Fidan Hatun'a nikah için talimat vermişsin. Doğru mu bu? Onca hadiseden sonra o hatuna nikah mı kıyacaksın?
Doğrudur validem. Helena benim karım olacak. Hoş geldiniz validem.
Hazırlığını yap Mustafa. Bir hafta sonra Bursa'ya gideceksin.
Ne demek bu?
Taşlıcalı'yla bir mektup gönderdim İbrahim Paşa'ya. Orada bekleyecek seni.
Nereden icap etti bu?
Ben öyle istedim oğlum. Madem beni dinlemiyorsun, onunla konuş.
Validem.
İbrahim Paşa'nın üzerinde emeği büyük oğlum. Bütün hayatını tesir edecek bir karar almadan evvel onunla görüşmenin, danışmanın ne sakıncası var? Karar yine senin kararın neticede. Ayrıca paşanın sana söyleyeceği daha mühim şeyler var.
Mustafa Hazretleri.
Validem.
Ne oldu aslanım? Buluştunuz mu İbrahim Paşa'yla?
Paşamızın saati yerinde. Size de hürmetlerini iletmemi istediler.
Sağ olsun. Konuştunuz değil mi? Neler oldu anlatsana.
Şimdi yorgunum. Daha sonra gelirim yanınıza.
Mustafa'm. Bırak bu inadı. Gurur meselesi yapma.
Validem, bana hiç mi itimadınız yok?
Sen benim yegane dayanağımsın. Sana itimat etmeyeceğim de kime edeceğim? Lakin bil ki senin de yegane dayanağın benim.
O halde arkamda durun validem. Ne karar verirsem vereyim, arkamda durun. Hayırlı sabahlar validem.
Sana da aslanım. Gel otur.
Neyin var senin? Gözlerin kan çanağına dönmüş.
Uyku tutmadı. Bir rüya gördüm. Daha doğrusu bir kabus.
Hayırlar olsun. Ne gördün?
Dairemdeydim. İbrahim Paşa geldi. Hünkârımızın rahatsızlandığını söyledi. Güneş o kadar parlaktı ki bir ara paşanın gölgesine baktım. Başı yoktu validem. Omuzlarının üstünde başı yoktu. Geceden beri düşünür dururum. Nedir bunun manası?
Hemen kötüye yorma aslanım. Hayırlara vesile olsun.
Amin.
Mustafa'm, İbrahim Paşa haber yollamış. Bundan böyle daha dikkatli olmamızı istiyor. Hürrem Firuze'yi yollamış.
Nasıl olmuş?
Malumatım yok. Fakat Hürrem bu. Her şeyi yapmış olabilir. Taşlıcalı'yla görüştüm. Emniyetin için tedbirler arttırıldı.
Benimle ne alakası var?
O yılanın hedefinde sen varsın oğlum. Bugün değilse yarın harekete geçecek. Seni babanın gözünden düşürmek bir yana, canını almak için saldıracaktır.
Validem, beni görmek istemişsiniz.
Epeydir seni bekliyorum. Nerede kaldın?
Divan uzun sürdü. Mesele nedir?
Şehzadem, ben müsaadeniz...
Sen de kal. Seni de bilmen lazım. Emniyette değiliz Mustafa. Haremde biri var. Seni öldürmek için gelmiş biri.
Ne diyorsunuz siz?
Sana söylemiştim, daha dikkatli olmamız lazım. Derhal kurtulmalıyız ondan.
Nasıl öğrendiniz bunu?
Bir bohçacı yakaladık. Her aylardır mektup taşırmış buraya.
Etmeyin validem. Her kimse bulacağız onu.
Sultanım, Bohçacı Hatun'un yakalandığını gören oldu mu?
Hayır, gizlice zindana atıldı.
Hala. Casus her kimse mektup almak için geri gelecektir.
Gel.
Şehzadem, sultanım.
Ne oldu Fidan? Çabuk söyle, kim aldı mektubu?
Emriniz üzere bekliyordum. Fakat biri başıma vurdu sultanım. Gözümü açtığımda Diana vardı yanımda. Mektup yok.
Allah kahretsin, bir şey beceremiyorsunuz.
Bağışlayın sultanım. Günahını almak istemem fakat Diana olabilir.
Hayır, bu mümkün değil. Onu saraya ben aldım.
Herkes olabilir şehzadem. Ne malum o hatun bilerek karşına çıkmadı.
Taşlıcalı, şu bohçacı hatunu sorgu sual et. Bakalım kimmiş, kime hizmet edermiş.
Nasıl bu kadar tedbirsiz olabilirsin? Nasıl bulacağız şimdi o haini?
Nasıl oldu anlamadım sultanım. Birden kendimi yerde buldum.
Olan olmuş artık validem. Taşlıcalı mutlaka konuşturur hatunu.
Her kimse 4-5 aydır burada Mustafa. Allah bilir neler yaptı. Fidan, Fatma'ya haber ver. Torunumun yanından ayrılmasın. Bir ağ daha koyun kapıya.
Emredersiniz sultanım. Yalnız Diana'yı göz ardı etmek olmaz. Mutlaka onun da sorgu sual edilmesi lazım.
Sen ne diyorsam onu yap. Hadi durma.
Gel.
Şehzade Hazretleri, Sultanım.
Ne oldu Taşlıcalı, konuştu mu hatun? Kimmiş, isim verdi mi?
Maalesef şehzadem. Biri hatunu öldürmüş. Zindanda onu ölü buldum.
Görünen o ki aradığımız casus hatunun konuşmasını istemedi. Taşlıcalı hatunun ailesini araştır. Dışarıda mutlaka eşi dostu vardır. Kimseyi kuşkulandırmadan bu casusu arayacağız. Haremdeki herkes tetkik edilsin. Bilhassa da son 6 ayda gelip gidenler.
Emredersiniz şehzadem.
Emniyet tedbirlerini de arttırın.
Validem,
Sultanım.
Divana gideceğin söylenmişti.
şimdi çıkıyorum. Bir şey mi oldu?
Hayır, sadece merak ettim. Lala seni bekliyor kapıda.
Ben iyiyim validem, merak etmeyin.
Sen kal biraz. Seni bize İbrahim Paşa tavsiye etti. Kendisine itimadımız sonsuz. Bu yüzden sana da itimat ettik.
Bağışlayın sultanım. Eğer sizi üzecek bir hata da
Nedir seni bu kadar tedirgin eden? Gözlerindeki bu korku nedir?
Sultanım.
Dün gece seni gördüm Taşlıcalı. Bir mektup yakıyordun. Kimden geldi o? Yoksa Hürrem Sultan'dan mı?
Sultanım. Beni neyle itham ediyorsunuz? Ben şehzademizin sadık bir hizmetkarıyım. Zinhar ihanet etmem.
O halde söyle. Nedir o mektup? Kimden geldi?
Sultanım, hususi bir mevzu. Sizinle paylaşmaktan hicap duyarım.
Neymiş o? Gönül meselesi mi? Bir aşk mektubu yakılmaz Taşlıcalı. Şimdi bana hakikati söyle.
Sultanım, yemin...
Sana söyle dedim. Aksi halde şehzademe aradığımız haini sen olduğunu söylerim.
Sultanım, inanın...
Ağlar!
Madem öğrenmek istiyorsunuz, mektubun bir gönül meselesi olduğu doğrudur sultanım. Lakin mektubu yakmaya mecburdum. Zira onu yazan Mihrimah Sultanımızdır.
Bu yüzden kellen gider biliyorsun değil Değil mi?
Biliyorum sultanım.
Benden başka kimse biliyor mu?
Hayır.
Kimse bilmeyecek. Derhal bu sevdadan vazgeçeceksin. Unutma ki böyle sırlar sır olarak kalmaz. Zinhar şehzadem bilmeyecek. Ben de söylemeyeceğim.
Gülizar Hatun'a kefilim ben. Ona itimadım tamdır. Onca vakit tanırım. İşinde gücünde bir hatundur. Hem haremde gözüm kulağım oldu benim. İhanet edeceğine ihtimal dahi vermem.
Diana ısrarla onun adını veriyor.
Kendisini kurtarmak istiyordur sultanım. Gülizar Hatun'u hiç sevmezdi. Birkaç kez zor aldım elinden.
O halde Gülizar da onu sevmiyor.
Bir tek o değil Yahya Efendi. Diana'yı kimse sevmez. Hatun kellesini kurtarmak için yalan söylüyor belli ki.
Neyse ne. İkisini de sarayımda istemiyorum. Diana'nın kellesini alın, Gülizar'ı da gönderin gitsin. Bu gece sahura kalkıyoruz validem. Yarın Allah'ın izniyle ilk orucumuzu tutacağız.
Merak etme aslanım. İcap eden her şey yapıldı. Saruhan'ın dört bir yanında senin için dua edecekler.
Âlâ.
Taşlıcalı payitahta ulaşmıştır herhalde, öyle değil mi?
Ulaşmıştır elbet.
İbrahim Paşa'nın meseleyi layığıyla çözeceğinden şüphem yok. Fakat yine de içim rahat değil.
Siz bunları düşünmeyin. Henüz varmıştır Taşlıcalı.
Allah büyük. Hayırlısıyla yakında iyi haberlerle döner.
Ben bir şey olacağını sanmam validem. Hünkârımız Hürrem Sultan'ın hakiki yüzünü asla görmeyecek.
O hatun konuşsun yeter. En azından töhmet altında kalır.
Şehzadem, sultanım.
Söyle Diana.
Şehzade Süleyman.
Süleyman'ın? Nesi var oğlumun?
Vaziyeti iyi değil şehzadem.
Ne demek bu? Hasta mıydı? Neden bana haber verilmedi?
Mühim bir şey yok denmişti. Ateşi düşmüştü.
Nesi var?
Çiçek şehzadem, çiçek hastalığı.
Allah'ım olamaz. Ne diyorsun sen hatun?
Derhal odadan çıkmanız lazım şehzadem. Herkes çıkmalı. Bu illet bulaşıcıdır.
Allah'ım sen bize yardım et. Sen torunumu koru. Mustafa'm.
Şehzadem çıkmanız lazım. Sultanım, hastalık bulaşıcı. Derhal şehzademizle birlikte çıkmanız lazım.
İyileştireceksin değil mi? Tedavi edeceksin aslanımı.
Elimden geleni yapacağım şehzadem. Fakat hastalık ciddi. Derhal tedbir alınmalı.
Mustafa'm.
Süleyman'ım. Aklım almıyor validem. Durup dururken nereden çıktı bu hastalık?
Hekimler de şaşkın. Oldukça sıhhatliydi torunum. Nasıl bulaştı? Hasta olan kimse de yokmuş.
Fatma
İyi olduğunu söylüyorlar ama bilmiyorum. Bütün gün çocuğun yanında emziriyor. Saraya gelip giden onlarca insan var. Bulaştı demek ki birinden.
ya da bulaştırıldı. Validem, daha düne kadar bu sarayda beni öldürmek isteyen bir hatun vardı. Lala'ya haber verdiniz mi?
Verildi şehzadem. Yakup Efendi diye bir hekim varmış. Yahudi. Onu almaya gittiler. Birçok çiçek hastasını kurtardığı söylenirmiş. Yarın burada olacak.
Duydun mu Mustafa'm bak. Kurtulacak torunun.
İnşallah validem. İnşallah.